Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta e, yeni güncellemeler geldi arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce e, her zamanki videomuzda dediğimiz gibi ben burada Brawl Stars oynarken siz de aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar e, benim kanalımdaki bir sonraki videoya gidersiniz. Orada açıklamada bir link olacak. O Discord'umuza gelebilirsiniz oradan. Haberiniz olsun. Discord'umuza gelip benimle sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar yeni bir tane e, karakter geldi. Bakın hemen şuradan göstereyim size arkadaşlar. Lou. Karakterimizin adı Lou arkadaşlar. Birazdan bunu deneyeceğiz. King Kral Lou da var arkadaşlar. Hızlıca bir ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Günlük ödüllerimizi. Bakalım. Kutu gelirse açalım. A- açalım arkadaşlar. Oo, mega kutu. Arkadaşlar hadi bakalım bir karakter çıksın bana. Uzun zamandır çıkmıyor. Hadi bakalım. Ne yazdı? beş yazdı. Çıkmadı kesinlikle. Evet, çık çıkmadı zaten. Hemen arkadaşlar dükkan gideyim. Ücret, ücretsiz yazıyor. O ücretsiz altın vermiş. İyi. Dün de mega kutu vermişti arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bugün saat e, saatini bilmiyorum ama arkadaşlar akşam vakti şey olacak arkadaşlar. E, Brawl neydi? Brawl Days gelecek arkadaşlar. Yeni yama gelecek. Güncelleme gelecek Brawl Stars'a. Haberiniz olsun, canlı yayın var. Ama ben açmayacağım arkadaşlar canlı yayın. Ben oyuna gelen güncellemeyi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi isterseniz bir Lou'ya bir bakalım. Bana çıkmadı arkadaşlar ama e, şuradan Lou'yu deneyebiliyoruz. Arkadaşlar Lou hakikaten soğuk biridir. Çevresindekilerin içi ürperir. Buza basarken temkinli davranmayı ve beynini dondurmamaya özen göster göstermeyi sakın unutma diyor. Lou'yu direkt tanıtıyor bize. Şimdi arkadaşlar bir deneye basalım. Acaba nasıl bir karakter arkadaşlar? Ben de hiç bakmadım. Arkadaşlar şimdi şöyle ateş etme şeyine bakalım. Evet, dondurma fırlatıyor yani klasik. Klasik değil de arkadaşlar, yani bayağı güzel. Ultisi neymiş bakalım. Şuraya bir atalım. O şişe atıyor ve bunlar hareket mi ediyor? Ne oluyor arkadaşlar, ben tam olarak anlayamadım. Ha, herhalde gerçek oyuncu olsalar şey yapacaklar arkadaşlar. Buzun üstünde böyle dönecekler yürürken. Oynayamayacaklar yani. O da güzel olmuş. Şu boss'u atmak istiyorum arkadaşlar. Şuradaki.
<laughs> Olduğu yerde yürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, e, bildiğiniz gibi kuzenimle Murder Mystery videosu çekmiştik geçen hafta. Arkadaşlar e, haftaya da bu videodan sonra bu videodan bu haftadan sonraki haftada arkadaşlar kuzenimle yine bir Murder Mystery videosu gelecek ama arkadaşlar o videoda kapışacağız. Yani hani ben size demiştim ya V I P serverım gitti diye. Arkadaşlar V I P server'ı ben geri aldım. on Robux'ta yeni bir server aldım. Çok güzel oldu. Hemen şimdi çıkalım arkadaşlar. Ee, o videoda gelecek yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Shelly'yi maxlamak için sekiz seviye dokuzda maxlıyoruz. bin yedi yüz kırk altı altınım var ama Shelly hala beş yüz kupa yapamadım. O yüzden arkadaşlar birazcık bir el atalım. Bir el atalım arkadaşlar savaş topunda. Bir de arkadaşlar ben e, bir önceki güncelleme videosunda Brawl Stars'ı gösterirken arkadaşlar harita yapımı geldi. Harita yapabiliyoruz. Ee, <clears throat> onu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Şu eli bitsin. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, attı adamları ya. Uf. Bizim adamlar çok kötü oynuyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim. Vur. Vur. Ulti. Ulti. Vur. Vuruyordum ya. Penny dol dondurmasaydı beni vuruyordum arkadaşlar. Aha biz de bir gol attık. Hayra. Hayra ne ya? Öyle bir isim mi olur? Hoppa. Şöyle vurabilirsem. Oba arkadaşlar öyle bir vurdum ki üç kere ultim doldu. Attık attık. İşte bu arkadaşlar. Maçı da kazandık. Yıldız oyuncu da ben olmuşum. Hemen şöyle bir arkadaşlar bakın. Şu sağ en üstte üç çizgi var. Ona tıklıyorsunuz ve en aşağıda Supercell I D'nin üstünde harita oluşturucu var. Arkadaşlar bakın ben buradan haritalarımı yaptım. Şu koşu yarışını şu Kerim yazan şeyden önce göstereceğim arkadaşlar. Kerim adlı harita zaten gönderilmiş, düzenlenmiş bir harita kaydedilirse taslak durumuna geri döner ve onaylamalar sıfırlanır. Düzenlenmek istiyor musun? Evet diyelim yani. Hmm, arkadaşlar bakın böyle bir harita. Böyle çok güzel bir harita yaptım savaş topunda arkadaşlar. Bu harita böyle. Şimdi diğer haritayı göstereyim arkadaşlar. Diğer haritada koşu yarışı arkadaşlar hesaplaşmada nasıl biliyor musunuz? Bakın. Şurası, şurayı hep deniz yaptım. Sonra bakın bu ee, nasıldı? Bir dakika. Heh, arkadaşlar hatırladım. Buraları da şöyle çitlerle kaplayacağım arkadaşlar. Oyuncuları şu yerden başlatacağım üç kişiyi. Böyle çitle kaplayacağım. Koşu yarışı olacak işte arkadaşlar.
Yani güzel olacak. Umarım. Onda videosunu belki çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Aa, bu arada arkadaşlar e, detay videosu istiyorsanız Brawl Stars'la ilgili. Mesela bakın karakterlerde resmi falan değiştirmek için, sonra Piper'ın gözleri parlıyor. Öyle detaylar istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, bana iletin arkadaşlar. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.